Rızık dediğimiz insanın vücuduna giren her şeydir aslında. Dış vücut, bir de manevi vücut. Hepsi rızık. Senin vücuduna lezzet namına ulaşan ne varsa hepsi senin rızkın. Bu noktada evlilik de senin rızkındır. Yediğin yemek de senin rızkındır. Aldığın manevi haz, feyiz, o da senin rızkındır. Fakat bu rızkını sen tepiyor musun, tepmiyor musun oraya bakmak lazım. Kendine gelmesini zorlaştırıyor musun, zorlaştırmıyor musun? Hepsi yazılı zaten, olacak olacak. Bize sadece düşen vazife ne? Kolaylaştırmak. Sabah namazına kalkarsan işler kolaylaşır. Bir parayı, bir maişeti yani rızkını kazanmak için on sekiz saat çalışmak var. Durmadan. Bilmiyorum, eskiler bilirsiniz belki. Köyden adamlar gelirmiş İstanbul'a fabrikaya çalışmaya. Adam tabii iş buldum diye hamd ediyor, övülüyor ama o kadar ipin ucunu kaçırıyor ki yirmi dört saat çalışıyor. Ya kim dayanır buna? İşverenin de umurunda değil zaten. Çalışıyor mu? Çalış. Lan bu adam uyuyacak da yani. Bunu düşünmek yok. Sonra ne oluyor? Uyurken kendini kaptırıyor makineye, hop gitti adam. Yerine ötekini getirecekler. Yerine ötekini getirecekler. Böyle çalışmalar olmuş eskiden yani, düşünün. Neticede kardeşim bu senin rızkın var ya, o sana kesinlikle gelecek. Ama sen onu güzel bir kulluk sergilersen yağmur gibi rahat bir şekilde kucağına düşer. Yok, sergilemezsen bir dağı tırmanırsın, orada çıkıp bir suyu bulmak için uğraşır da o sudan içersin ya. Aynı öyle senin eline gelir yani.